Herkese tekrardan selamlar dostlarım. Bugün efsane bir Free Fire videosu ile karşınızdayım. Hepinizin sevdiği videolarla tekrardan karşınızda olmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bugün bildiğiniz üzere sizlere elmas çekilişi sonuçlarımız, yani kod olarak verilen çekilişlerimizin sonucunu açıklayacaktık. Ve tabii ki de her videoda söylediğim gibi çekiliş sonucuna iki yüz yorum gelmeden ben bu çekilişi başlatamıyorum arkadaşlar. Yani, yani şu an bile yapabilirim çekilişi, o zor bir şey değil. yüz yirmi dokuz yorum geldi geçen videoya. Bize gereken yorum yetmiş bir. Yani yetmiş bir tane yorum gerekiyor. Sizlerden ricam şu an videonun çekiliş sonucunu, yani kod çekilişini açıklamamı isteyen arkadaşlarım için şöyle bir giriş yaptım arkadaşlar. Sizlerden ricam yapabildiğiniz kadar, yani herkes beş tane ya da üç tane yapsa yorum yeter. Yani çok fazla yapmayın. Tam biliyorum çekilişte siz kazanmak istiyorsunuz ama fazla yorum yapınca diğer arkadaşların şansı azalıyor. Sizlerden ricam az yorum, fazla yapmayın bir an, yani fazla yorum yapmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar çekiliş sonucumuz akşam açıklanıyor. Akşam saat Instagram adresimde saat dokuzda açıklanacak arkadaşlar ve tabii ki de Instagram adresimde paylaştığım gibi arkadaşlar direktmen saat on civarında arkadaşlar. Yani kodların zaten sahipleri kimse arkadaşlar kendilerine iletişim haline geçip, yani bir saat bekletme süresi olacak. Çünkü işte olacağım için arkadaşlar biraz bekleme süresi olacak bunun. Ee, bir saat bekletme süresi olacak. Onun için de zaten elmaslarınızı G G Top'ta güvenilir bir şekilde göndereceğiz. Ve tabii ki de şöyle bir konuya da değineceğim. Ben elmaslarımı üç gün önce yükledim arkadaşlar. Şu an elmasım hala gelmedi G G Topluluk'tan. Yani bilginiz varsa sizlerden ricam yorumlar kısmından neden gelmediğini yazarsanız sevinirim. Ve tabii ki de elmaslarını göndereceğim arkadaşların onay verilmiş bir şekilde fotoğrafını da açacağım. Elmasları zaten gelmişse atarlar. Gelmemişse arkadaşlar bekleme süresi olacak büyük ihtimal. Birazcık beklersiniz arkadaşlar ama bek yani gelir ya bence üç gündür tabii ben bekliyorum. Neden gelmedi hala bilmiyorum, bilgim yok. Bilen varsa G G Topluluk'tan önceden yükleyen arkadaşlarım, sizlerden ricam bilginiz varsa söylerseniz çok sevinirim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir güzel haberim de var. Hafta sonu evet yaklaştı yine. Yarın değil evvelsi gün. Yani hafta sonu tekrardan bir kod promo kodu olacak ve tabii ki de ondan sonraki gün tekrardan bir promo kod olacak. Toplamda iki gün. iki gün üst üste sizlere tekrardan bir promo kod verecektir arkadaşlar. Zaten promo kodları YouTube'da ve Instagram adresimde hafta sonları paylaşıyorum ve büyük ihtimal zaten hepsini YouTube'da paylaşıyorum hafta sonları gelen kodları. Bu yüzden arkadaşlar sizler de bu kodlardan yararlanmak istiyorsanız ve tabii ki de ücretsiz elmas kazanabilmek için tüm promo kodlarından, yani para yatırmadan, elmas harcamadan oyun içi verilen ödülleri, eşyaları ücretsiz bir şekilde kazanabilmek için sizler de kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel bir like atarsanız sevinirim. Yani bu videoya güzel bir like sayısı gelsin arkadaşlar. Ciddi anlamda gerekiyor like sayısı. İzleyen dokuz yüz, bin, bin beş yüz, sekiz yüz kişi arkadaşlar. Ama bakıyorum ki like sayısı cidden çok az. Yani yüz like bir şey değil arkadaşlar. Sizlerden ricamdır. Yani her izleyen bir like atarsa çok sevinirim. Ve sizlere teşekkürlerimi de sunarım ciddi anlamda. Sizleri çok sevdiğimi bilin arkadaşlar. Kod çekilişimiz, yani kod Bu akşam açıklanacak arkadaşlar kazananlar. Dediğim gibi zaten beş kişiyle sınırlıydı. üç tanesini bugün, iki tanesini Şapşik Haylaz kanalında açıklayacağım. Yani cumartesi günkü videoda arkadaşlar. iki tanesini cuma gün, cumartesi günkü Şapşik Haylaz kanalında açıklanacak. üç tanesi bugün açıklanacak arkadaşlar. Herkese bol şans diliyorum. Kazanamayanlar üzülmesin. Çünkü kazanamayanlar için tekrar çekilişler zaten devam edecek arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum.